Evet, cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün GTA 4'ün yepyeni bir bölümüne daha karşınızdayız. Bakalım bugün neler yapacağız GTA 4'te, nasıl görevlerimiz varmış. İlk öncelikle Little Jacob'un görevi vardı. Biliyorsunuz önceki bölümde bizim Little Jacob diye bir adam getirmiştik. Ne oluyor lan? Oğlum. Oğlum defol git, defol git. Ya ne oldu? Ama neyse. Little Jacob diye biri gelmişti ama ben ilk Vlad'ın görevine gideyim diyorum. Benim daha yakın abi. Üşendim biliyor musun ona gitmeye. Neyse şimdi bu Vlad'ın görevi gidelim, hadi bakalım.
You're going to have your license revoked. What? My friend, smoking in a bar is a crime.
Bu arada videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok çok güzel olur.
Plain and simple.
You're joking, right? This is a joke. You're playing a joke on me, right?
Hey, Mallory, tell Fatty his cousin is okay.
I can assure you, this is no
He just walked in.
Aha. Ya yine bu ibnenin görevi hiç sevmiyorum ya.
Great girl. Yeah?
Stay away from her.
Of course. Now listen.
Racona koydu.
You did good with the business the other day. But now one more peasant is trying to avoid paying.
Who?
Moskovsky jerk who owns the laundry in the Masterson Street. Thinks in this country business is done differently. Says he will call cops on us.
Okay. So?
Jerk needs to be taught a lesson. Give him a beating. Let him know might is right.
Hey! Stop that smoking back there!
Aha.
Пошел ты!
Easy, buddy.
Go on, do what you gotta do. But remember, you see a cop, you don't know me.
I see anyone I don't know you.
Ho, ho.
Şerefsiz ya.
Алло, Влад говорит. Да, что ты хочешь? Быстрее, я очень занят.
Oğlum çok ibne biri ya. Yine çamaşırhane, yine birinin şey mi yapacak? Oo, ben en son böyle bir araba almıştım. Yavaş olsana. Neyse. Ve bu arada arkadaşlar 75 abone olmuşuz dün. 71 aboneydik abi. Ben tabi hasta olduğum için hiç bakmıyordum kanala girip falan. Bir baktım 71 abone abi, teşekkür ederim. Siz ne yapıyorsunuz? Kral mısınız siz ama? Bir anda 4 abone gelmiş. Yani inşallah 100 abone oluruz. Dönme dönme kardeş ha. Abi kusura bakma seni ezdim. İnşallah 100 abone. 100 abone özel de bu arada video yapmayı planlıyorum. Haberiniz olsun. İnşallah olursak tabi. Allah izin verirse oluruz. Hadi bakalım. Şimdi neydi bu görev abi?
I have a message from Vlad.
Yine borç mu isteyeceksin?
Shit! Stay away from me!
Lan gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan ibne. Al işte. Hadi lan, hadi lan. W A siktir. Bok yedik. Oğlum bir şeye bas dedi de bilmiyorum. Kır abi camı, tamam. Dur. Geliyorum oğlum, geliyorum, bekle. Ha şu deme ibne. Yok buradan Allah, ben niye ateş ettim ya. Dur gaza geldim bir tık. Bir tık gaza geldim. Gel lan buraya.
Polis abi bir salın beni.
Pull over your van!
Lastiklerine patlat. Oğlum bekle lan.
Ah, you're making this harder for both of us.
Oğlum bekle diyorum lan sana. Çarp şuraya bir tane. Of. İn lan.
Come on, man. Just pull the hell up.
Çek lan aracı. Oğlum kaçamazsın, kaçamazsın. Bak polis de geldi ananı. Heh tamam çektim. Oğlum polis varken yaptım görevi, ne iş?
You got me. You got me, okay?
Tabii yakaladım oğlum.
Why have you not paid Vlad the money you owe him?
I'm going to. I've just been having the trouble getting it together. Vlad is impatient man.
You will be getting the money to him soon, or your wife shall be using your washing machines to get the blood out of your clothes.
Oğlum bunlar nasıl racon koyuyoruz lan böyle?
Do you understand? I do not ask twice for a favor.
Yalnız polis gidebilir mi Allah için ya? Yani silahla vurmasam zaten adam kaçacak her türlü, lastiğini patlatmasam. Gitti mi? Gitti herhalde abi. Kaydet. Evet. Binelim ve gidelim. Yine Vlad'ın görevi varmış. Ben mesela Little Jacob'un görevine gideceğim. Vlad ibnesini arayalım bakayım.
I spoke to the laundromat owner.
<clears throat>
He gets the message. He will pay you now.
I like your style. You can be an intimidating guy.
Kes lan.
It's a shame everybody knows what a stupid yokel you are once you open your mouth, huh?
Bir daha görevini yapmıyorum.
Come back to the bar.
Ben bunu bir gün harbi döveceğim. Çok pis hale. Bunun içinden geçeceğim bir gün de hayırlısı. Evet, Little Jacob'un görevine geldik bakalım. Betondan orman mı? Kapısını çalıyoruz.
Yo, who that ring my bell, star?
<laughs>
Who that?
It's Nico.
Nico. Yeah, me bleach hard last night, you know. Me soon come yo, just hold on.
Biliyorum.
What?
Ana yakından geliyor. <laughs> Oğlum bir değişik konuşma stili var lan.
Oh, Nico.
Hey.
Ne yapıyorsun Nico?
Glad to see the man, you know. I'm to my man Roman.
Roman. He's okay. He's still waiting for his big break, eh?
Big break. Sure. I promise I'll come for to a fool, you know, Nico. A boy for creep before him can walk, you know.
Yeah.
Biliyorum.
Anyway, let's go for a little drive. Come.
Çıkalım kardeşim, yine çatışma matışma bir şey var herhalde.
Yo, I have a deal for make, you know.
Ha, bu mu? Oo, araba neymiş lan?
You have to go down to Saratoga Avenue in a Willis.
Bu mu senin araba?
You mind taking this wheel? This herb don't do too well for my honor, my icon nation.
Kardeşim kullanma öyle şeyler ya. Günah günah. Dön abicim. Hadi bakalım.
You sure you don't want some?
I'm sure.
You might not keep the windows closed.
Aa oğlum
Keep the ganja in the car. Hot box, see?
çekmeyin lan.
So what's the deal?
Anladım abi.
I'm buying some cali off a new sauce, you know?
Çekme lan, çekme mal.
Don't know if it's all this herb, but I major paranoid, I don't trust them.
Şu an bu şey çekiyor arkadaşlar, anladığınız işte ama.
Who arranged this Deal?
Neyse gidelim.
Some harbor shards in the crew.
Baba hala.
Bad man know them a long time, but I think them faced it. And if this goes wrong, I know what kind of shit bad man going to lay upon them door, you know?
You think this is a setup?
Biliyorum abi, biliyorum.
I don't know.
Tezgah mı? Tezgah lan bu.
Been smoking hard, you know.
Oo.
Fucks with my brain a little.
Biraz kötü çarptım gibi ama.
Let me think all type of shit. I dread don't trust yourself, can't trust no one else, see?
Neyse yapacak bir şey yok.
You can't shake no hands when your fist be clenched. You hear me, brother?
Anladım kardeş ya.
Sure.
Geldik.
Go round the back in case one of them try get jumpy and run off with the ganja. Keep hold of this vehicle, we might need to get out of here quick.
Evet. Arka sokağa sür.
Oh my gosh!
Lan oğlum çekil lan çekil. Lan Little Jacob hep sana çarpıyorum ha her görevde. Aha.
Sure, they didn't have no stuff, you know. They tried to take my coin. I still got it though.
Lan.
Finish them if them try come out the back. I got the front covered.
Tamam geliyorum geliyorum dur.
Everything crash, virgin, run, yeah!
Lan.
Yo, hide it!
Tezgaha düştük. Torbacıları harca. Lan nereye kaçıyorsunuz oğlum? Bu gitti. Bu da gitti. Basitti bu arada ya. Harbi bu. Çok basitti. Şurada dön abi. Direkt tık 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 vurdum, hallettim ama. Of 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 of. Yalnız çok duran bir arabam var ha. Jakob'cum. Gel bakayım. Koş la hadi. Lan oğlum nereye gidiyor? Allah Allah. Bunun kafası güzel harbi. Bin lan. Nasıl hallettim ama tık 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 tık. Çok basitti.
I got them.
You're a real bad man, you know, Niko. Respect.
Ha, gangster'ım oğlum ben.
Forward of Savannah Avenue in Meadows Park. Yes, man. Wow.
Ne sıra evlere süreyim abi. <clears throat> Haydi bakalım.
You're a bad boy, Niko. I don't know what I will be doing without you, you know. But I say I got to get the blood clots to set I up.
All right.
Drive while I block up some more, you know, brother.
Aa, geldik yine bir yere.
Rascal, I think it...
Gideyim bakalım ne olacak. Silahı elimize götüreyim de. Hani silah elimizde.
Come on, brother.
Heh, tamam. Yürü oğlum yavaş yavaş yürü havalı havalı. Aha. Siper al. Kır duvarı.
All right, you ready?
Lan. Oy. Lan o pompalıyı aldı.
We can't get a shot on the boy. Check the window.
Sen rahat ol, sen rahat ol.
You see him up there?
Dur dur bende.
Oy, bir Niko Bellic olarak nasıl vurdum ama. Hadi hadi hadi. Dur abi indir. Şuradaki mermileri al da.
About
Neredeler lan? Lan öleceksin salak.
move yourself, take cover! Bomber class, no man for Jacob.
Tamam bu da gitti. Oy, dur şurada pompalı vardı, onu alacağım dur. Dur abi pompalıyı alayım öyle yenileyim dur.
Ricky, you see it? And I get them all. Yo, make we get out here.
Bok sen aldın. Ben ama sen ölmüştün lan.
Think some more soon turn up.
Sağlık var mıymış zaten? İyi tamam. Hadi gidelim. Hadi hadi polis gelmeden gidelim dostum. Bin bin bin. Hadi bakalım.
Ricky, now tell me back at the cafe and thing. Real bad man gonna be happy with this and thing.
Şah yapmaya götür.
January. Thank you, my brother.
Çok değişik konuşan bir adam bu ya valla.
Don't mention it. It was a pleasure.
I look out for bad man like how you look out for Roman.
He's my cousin.
Blood be the thickest bond there is, you know? Life is not always an easy thing in a style. Bad man tell me, say, yo, Jacob, kill him. Jacob, shoot that, etc., etc.
Ay ana oğlum buna değişik bir arabalar.
You ain't always logical, but I and I follow. See? The other day, him call stab a man for giving a screw face.
Orders are sometimes hard. You must be sure you agree before you follow. I have made that mistake myself a long time ago.
For real. I know you're right, you know, brother. But Batman is my bro. I follow him wherever.
Batman. Batman diye Batman'den bahsediyor herhalde. Neyse abi basalım son gaz gidelim. Çek lan.
Stupid idiot, hit the car.
Ve hiç fren yapmanıza gerek yok şeydeki gibi.
Yeah, thanks for everything.
Direkt burada son gaz istediğiniz bile oyun kendi kendine durduruyor arabayı.
Keep this little something and say, yo, we appreciate your assistance, see? Me talk to you soon.
See you later.
Allah'a emanet ol canım. Bu Little Jacob'un görevler güzel ya. Çatışmalı matışmalı havalı güzel yani. Evet. Yine Vlad'ın görevi varmış. Yine gideceğiz mecburuz ama başka görev yok. Şuradan hemen gideyim. Haydi bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi 75 abone olmuş. Tekrardan teşekkür ediyorum. Böyle yolda giderken bari tekrar konuşayım da boş boş ve mal gibi durmayak ama neyse. İnşallah 100 abonelere doğru. 100 abone olursak dediğim gibi özel bir video yapabilirim. Planım var. Ona göre yapacağız bir şeyler. Aa, Roman arıyor.
Niko, now that you've settled into life in Liberty City, I was wondering if you could start to help your cousin with the family business.
I thought all I'd been doing since I got here was helping you out.
Harbiden sanki hiç yardım etmemiştim.
You have, but I mean officially.
Ne oluyor lan?
I need more drivers for the cab company. I'll pay you properly.
Okay, then.
Just Call me whenever you want to take a fare.
Tamam yaparım dur.
You can do as many as you like, Niko. There are always more customers.
Ha, tamam. Abicim Roman'ın arabasını ben dışarı atayım da şöyle. Siktir çektik ama. Dur ne diyor? Mesaj mı rehber mi? Ha Roman'ı işçin ya başlarım Roman'a ya ben oyunu sonra kaydederiz, dur Vlad'a gideyim. Ya da kendi kaydetti. Oy pompalım var. Evet temiz kaçamak.
<laughs> Запомни, если хочешь делать деньги, приходи и работай
Yine bu ibne ile beraberiz.
Yeah, okay.
для меня. Ah, yokel, there you are.
Aha.
Okay.
Glad.
Sarhoş mu lan bu?
Come on, let's go for a walk, okay?
Right.
Okay, come on.
Manyak bir mallara bak mallara.
Where are we going?
To my car.
Why?
Because of your cousin owed me a lot of money, and until he pays me, you're fresh off the boat, yokel ass is mine.
Excuse me.
What the fuck you mean, why?
Hey, you're a pretty relaxed guy, huh, Vlad?
Come on. Подвинься, старая ведьма. Come on, yokel.
What's wrong with you?
İbneye bak etraftaki şeyleri itiyor.
You gonna jump me?
No, I had a late night last night. Spent it with Mikhail.
Great.
Yeah, wild. <laughs>
So who the hell is Mikhail?
Mikhail's the man. Shit, my nose is bleeding. Is my nose bleeding?
No, not yet.
Fuck this. Come on. Wait! I'm walking here. Let's go.
<laughs> Salak ya.
Damn city, always trying to run you down, huh?
Hey, man, can I borrow a dollar?
Get a job, you deadbeat crackhead!
Hey, give me some, just a little change, man.
Man, where do these people get off? Like I'm gonna pay for their drug habits. Well, say something! You are so fucking laid back! Moron! Come on!
Baba ne yapıyor İbneye bak.
Want some? Good.
We walked all the way over here so you could snort coke?
No, listen. Ah, that's better. Huh? That's better. Man, Mikhail gets the good stuff. It's got some laxative in it, though. Gives you a stomach problem. <laughs>
Nice detail.
Yeah, listen, where were we?
I don't know.
Oh, yeah. So, I need you to head up to Duke's and get a car for me. It's a silver Blista, and it's parked in the projects by EIC subway station, okay?
Sure.
<laughs> Yeah.
You got keys?
No, yokel. I need you to take the car. Asshole owes Mikhail some money. Take his car instead, huh?
We gonna drive over there?
<laughs> What?
Are we gonna drive over there?
No. You're gonna take the train, buddy. You think I wanna be in a car with a peasant?
Vay İbneye bak o kadar getirdi bizi buraya.
Come on. I'm gonna go meet somebody. <laughs> Have a little party.
Okay, fine.
<laughs>
İbneye bak ya. Orospu.
Have fun, dickhead.
Bye, bye.
Oğlum biz de mal gibi bunun görevini yapıyoruz yani Niko sen de mal mısın oğlum bunun görevini yapıyorsun ya. İbneye bak arabasını attı bize ama. Yavşağın evladı seni ya. Çok ayar oldum ha şu an. Neyse koşa koşa gidelim bakalım.
Çık lan sen de. Başlarım sana da. Oo, polis takıldı, kaç. Kaç kaç kaç, polis takıldı. Hocam yanlış gittim ya. Tamam çıkıyorum dur. Polis bir git abicim ya. Yanlış gittim ya, Allah Allah. Trenin var mı bekle. Yalnız polis geliyor ya abi. Ama üstümüzden geçiyor. Burada bizi görmezler ya. Lan oğlum yürü git lan manyak. Salak aşağıdan kadar gelmiş takip etmiş beni. Aç kapıyı, aç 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 aç. F gir gir anasını. Gir la gir, F'ye basıyorum. Heh girdi tamam. Ha ne oldu lan mal, gelemiyorum aptal seni. Baga soktum oyunu ama. Oğlum millet niye kaçıyor ama? Hedef atla abi. Gümüş bizde konmayı bul ve al. Dur bulayım. Hemen buluyorum abi. Herhalde buradan ineceğiz ya, başka yol yok gibi. Öncelikle bir tane bize adam akıllı bir şuradan araba verdi. Ha, bu güzelmiş mesela. Kardeş insene ya. Defol oğlum, bu iyiymiş ya bu. Lan burasıymış la zaten şey. Şimdi bunlardan al dedi arabayı değil mi? Kardeş. Şimdi dur, ben bunlardan nasıl alacağım?
This car belonged to Vlad.
Öldüreceğim mi?
No, it's mine. Who asking?
It belongs to Vlad now. You should pay your debts.
You that fat Russian's bitch? Just try and take.
Bak dostum. Seni bir kere uyarıyorum, bir daha uyarmam. Anladın mı? Anladın mı lan? Ha? Ha? Lan ne oldu? Ne? Ne oldu ama? Aa! Aa! Lan! Abi bir dakika, bir dakika. Dur tabancam da gitti amma dur. Yükle abi. Betondan orman mıydı? Buydu galiba. Camı emaneti yok, bu buydu betondan orman. Umarım budur. Abi iyi de ben oyun dedik vur dedi, ben vurdum polis geldi, ne alaka abi? Bu nasıl bir saçma olay ama? Allah Allah, bokluğa bak ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Geç abi burayı. Geç geç geç. Allah Allah. Böyle bir şey var mı ya? Abi oyun dedi ki mouse'a basılı tut vur dedi. Vurdu, polis geldi tutukladı ama böyle bir şey yok ya. Ha, oyun istiyor zaten yapmamızı. Polis ne alaka ya? Neyse gidelim abi, bir daha yapalım. Hadi bakalım. Tren gelsin yine gidelim bakalım. İnşallah yine aynısı, o aynı bok olmaz yani. Veya vurmayıp sadece arabaya mı şey yapacağız acaba? Açıl abi. Gir bakalım. Buraya atla abi yine direkt enter'a bas. Zaten buraya izlemeye gerek yok da. Evet geldik. Gidiyorum, bu sefer o arabayı alacağım. Bu sefer o arabayı alacağım. Hadi bakalım. Şimdi polis abi merhaba ilk öncelikle. Sen bir git abi, ben görevliyim de. Yine gelme yani. Ben bunu çalacağım mı acaba? Dövüşmeye gerek yok mu?
This car belonged to Vlad.
No, it's mine. Who asking?
It belongs to Vlad now. You should pay your debts.
You that fat Russian's bitch? Just try and take it.
Alayım abi, al.
You ain't gonna jack Jimmy's car off him, son.
<laughs> Yürüyün gidin la. Ha, mal seni. Mal seni. Mal seni ya. Aptal, aldım arabanı. Salak. Nasıl vurdum ama? Yalnız bir tık cama kırıldı gibi.
I have your new car, Vlad. It's not pretty, though. Real dirty.
Oo, biraz biraz değil, bayağı sıçtı.
Dirty? I can't sell a dirty car. I know your cousins like them dirty. Maybe your whole yokel family drives around in the dirty cars, but it's not the way over here. Fucking peasants don't do nothing right.
Hey, I could fuck this car up worse than a little dirt.
Relax, man.
La oğlum.
You should lose your age. There is a car wash over on Saratoga Avenue.
La çık la, çık la.
Just take it over there and then to my lockup just off Mohawk.
Ana.
Did they give the car up easy?
Tamam, oto yıkamaya götüreyim abi. Arabanın anasını siktik zaten, görmüyor musun abi, baksana.
He was reluctant. He's dead now.
Stupid bastard. At least I got my money.
Kes lan. Lan koduğum piç ya. Allah Allah. Acayip ayar olmaya. Zaten ayar oluyordum. Daha da ayar oldum ama. Bir de arabasını hasarsız istiyor ya. GTA lan bu, GTA GTA. Burada arabaların anasını belleriz biz oyuncular olarak. GTA San Andreas'te dahil, Vice City'de dahil, 5'te dahil. Bütün GTA oyunları ama. Kaza yapmama ihtimali yok yani. Hani tam bazı oyuncular çok iyi oynayabiliyordur ama. Aa, arabanın anasını siktik harbi.
Evet, getirdik abi oto yıkamaya. Yıka bakalım. Yıka bakalım, yıka. Geçemiyoruz burayı ya. Heh, tamam. Araba temiz. Şimdi gidelim. Araba yıkama her zaman. Artık araba yıkama özelliği geldi. Şimdi bunu çarpmadan götüreceğiz değil mi bir de? Çok sıkıntı. Onun için yavaş yavaş dikkatli dikkatli gidelim ya. Evet, bir tık çarptım yine ama o kadar da bir şey olmaz herhalde. Götürelim bakalım. Bir tık çarptık ama herhalde ondan da bir şey olmaz. Evet, ters şeritten girdim. Buradan şöyle gidelim. Bilerek yavaş sürüyor ki normalde basar giderdim ya, şimdi çarparız. Bir görev iptal olur falan, bir daha uğraşmak istemiyorum. Tamam. Şuradan abi getirdik bunu. Sür. Evet, bitti mi görev, bu kadar mı? İşte bu. İçerik kaydı, lütfen sistemi kapatmayın. Tamam, içerik kaydedildi abi. Burada herhalde de kaydedilmiştir. Neyse biz eve gidelim, yine kaydedelim ne olur. Şu arabayı alayım da. Tam konuşacak bir şey geldi ama.
I put the car in your lockup.
You're not as stupid as you look, yokel. Come back to see me at the bar soon.
Tamam, geleceğim geleceğim, ananı sikmeye de geleceğim, dur. Bekle sen. Neyse gideyim de şu evde oyunu kaydedeyim. Normalde normal olarak kaydediyor ama biz ne olur ne olmaz diye kaydedik. Sorun morun çıkar. Hiçbir görevleri kaydetmez. Boku yeriz sonra. Roman arıyor. Görev verme.
You really want to experience America, you must see a show here.
Ha tamam.
How about it?
Şimdi gel beni al, beni kurtar falan diyecek sandım. Öyle ani görevler veriyor ya oyun. Gösteri duruyor, gider gelemem.
Cousin, I am in no mood to be entertained.
Time will be better, perhaps.
Okay, man.
Harbi başka zaman daha iyi olacak.
We shall do something another time.
Romanla aktivite yapabilirsin diyor da şu an yapamam ya. Şu oyunu bir kaydedelim. Kaydet abi oyunu. Şunun üstüne kaydedelim. Evet. Arkadaşlar bu bölümlük benden bu kadar. Yine güzel bir bölüm oldu. Bir sonraki bölüm yine devam edeceğiz oyunumuza. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere ve bay bay.